Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Kaydı bu sefer direkt burada açtım çünkü S F oynayacağız. Hemen bizimkilerle konuşmaya başlayacağımız için şu telefonda acilen sesini kapatmam <laughs> lazım, yetişemeyeceğim. Hemen bizimkilerle oynayacağımız için video kaydını burada açtım direkt ve maça başlayacağız. Olabildiğince maçları kazanmaya çalışacağız. Hepimizin bu lideri falan zaten her şeyi maç sonu görürsünüz. Çok fazla sizle konuşamayacağım için direkt burada kaydı açtım ve başladık arkadaşlar.
Ya Mert'e bak.
Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar tekrardan. Yanımda C, Nisis, Berent var.
Hoş bulduk.
Berent'i çok sevdiğiniz için bir daha getirdim.
Selamlar arkadaşlar.
Berent daha şimdiden güzel yorum gelmiş he.
Hayranlık.
Huntress bu. Onun avradını bende.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kulübe tarafındayım. Beni kovalıyor. Ve hile.
Tamam, yakın
Kulübenin,
Ve hile bir Huntress. Daha çıkacak, öleceğim ya.
kulübenin içinde can yapan var.
Ben şeki yapıyorum.
Pas geçtim aha.
Oy çok güzel.
Aha deli geliyor, deli bende.
Çok güzel dodge'ladım.
Ha değilmiş.
O sen şeke niye geliyorsun kanka? Özürlü müsün?
Mecburdum. Aa, buradan gelmiş.
<laughs>
Balta deniyor.
Deliverance götümüze kaçsın diye anasını satayım.
Yok yok. Hala bende.
Eleman sende hala hocam.
Ben dağdayım arkadaşlar.
Hala bende. Hala bende.
Dağda can yapıyorum.
Yani orada usul usul gen yapıyorum.
Ee, hala bende.
Adam gitmiş şey getiriyor ya. Neyse önden
Pas geç abim, pas geç.
Tamam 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 tamam.
Sıradakine devam et.
Yok.
Güzel, hala kulübede dönüyorum.
Ben... Gel buraya, ben geri gideceğim kulübeye çıkınca.
Ölme.
Öyle mi?
Tamam. Buradaki paleti vereceğim. Mecbur. Ne oluyor?
Tamam ver git kulübeden sonra.
Oğlum bu değişik hareketler yapıyor. Böyle petting yok.
Ya bu daha çok kötü Vero, biliyor musun?
İnşallah vurmaz.
Buradan şey atılmıyor, balans atılmıyor.
Öldüm ben ya.
Sorun değil.
Evet öldüm. Öldüm öldüm.
Deliverance'ını çalıştırın
Okey okey.
Ölme.
öyle.
Word word. Palete doğru koşsaydım acaba kaçabilir miydim ya? Merak ettim.
Beyni var mı?
Neyse enti.
Lan biz iki kişi yapıyoruz. Biz nasıl bizden önde ya?
<laughs> O daha sert sol tıka.
<laughs>
Tek olana balta atıyor.
Beyni yok orada.
Sert basıyor değil mi?
Tek başına olana balta atıyor. Tek başına olana balta atıyor.
Tamam. Be- Benim geldiğim yer temiz mi?
Tamam.
Bak bakayım.
Evet temiz geldiğin yer. E, tek başına olana doğru gidiyor hala.
Bana geliyor.
Ben açtım bunu.
Yozu var mıydı? Yoz. Herhangi bir şey
Gözü yok.
Yok.
saydık mı şu ana kadar? Saymadık.
Hayır hayır.
Yok, herhangi bir şey saymadık.
Evet.
Ceza kancası da yoktu.
Beni
Patlamadı.
Yok.
Evet.
Bana doğru geliyor şu an.
Deadman de yok.
Tamam okey.
Ben bıraktım Jen'i.
Nesis'in jenine gideceğim ben. Oraya devam edeceğim. Siz buralarda oturun.
Ben de buraya oturacağım.
Ya vallahi jenim çok kötüydü.
Kulübedeyim ben.
Berent çık oradan sen. Berent orada C var.
Beni saldı, saldı beni.
Çık oradan.
Main'e girdi, main'e girdi.
Nerede? Ha, burada mı? Ha, gördüm.
Evet oradan çık. C kulübeyi yapsın.
Tamam.
Tamam, dönüyorum ben.
Benim jenime gidiyor. O takım dikkat et.
E ben gitmiyorum oraya o zaman. Ben bir kere asıldım. E jeneratör vurmuş bu arada ama papla vurmamış. Normal vurmuş. İnfilak olabilir belki.
Tamam. Bak bakalım bir otur.
Eee, çok ileriydi jenim.
Operator falan var mı?
Ha, hilesiyle ne
Ee, ben de e, hala bende bebeğini kovalıyor.
Bir şey diyeceğim. Ee, bir şeye dikkat edin. Endgame build olabilir. Hunter dolapları
O
Evet evet.
falan çıkmıyor.
kanka ya ama ya yapma şöyle şeyler ya.
Ben, eee, kendi jenime gidiyorum.
Burayı devirip hayatta kalır mıyım?
O yüzden bir kere daha asılırsan
Oh!
Semih'e birinin gidip yardım etmesi lazım.
Ee, şu an iyiyim. Main binanın altına indim.
bence asılsın.
Buraya geliyor.
Ben şırınga da bastım. Beni koval... Evet kovalamıyor. Şırıngam gelene kadar yatacağım.
Tamam en kötü.
Tamam. Çok kötü attı.
Tamam sen yat o sen sen artık köşelere geç.
Tamam Berent'te şu an.
Evet evet main binanın altındayım ben.
Atamadı. Nice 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 nice. E, burada benim
Buraya aldım.
Ben
önümdeki gen bayağı hızlı. Bunu campleyecek şekilde
tamam.
Tamam Nisis
oynayabilirim muhtemelen.
Nisnis başka jene git.
alacak Hook'u.
Hayır hayır dinleyin.
Hayır Nisis Hook'u alacak.
Nisnis. Hayır Nisnis başka jene gitsin. Ben ben buradaki hook'u alayım, buradaki jene oturayım. Zaten Deliverance'ım var, en kötü takaslarım.
C olabildiğince kulübe tarafında oyna. Abi kovalanan bu saatten sonra kovalanan herkes kulübe tarafına kaçıyor.
Gen'i tut önce Nisnis istiyorsan.
O taraf bitti çünkü oyunun. C bas direkt.
Uzaklaşın, o jene ben oturayım. Gidin o jene ben oturayım.
E, şu an gidemeyiz. Nasıl gidelim?
Bas direkt bas, kovalıyorlar. Kovalanıyorlar.
Geç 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 arkaya kaçtığımızı düşündü. Nice.
Tamam bizi bulamadı.
Balta salladı öyle yalandan.
Sen buraya devam et. Ben oraya gideyim. Orada yardıma ihtiyaç yok.
Tamam.
Benim bitmesini istemiyor da.
C bitirdi Jenny. Bu da bitiyor. Berent adrenalin geliyor.
Oyalıyorum ben hala ben de.
Berent gel. üç, iki, bir. Verdim.
Allah kahretsin, bacağım kırıldı.
O.
Aa kalktım, selamünaleyküm.
Yapıştım bir yere. <laughs>
<chuckles>
Bire, bire de basabilirim.
Bacağım tam kırıldı, o ara verdin adrenalini. Adam vurdu bana.
<laughs> Tamam,
Tamam sen git kapıyı aç. Sen git kapıyı aç.
A delirdi delirdi.
Kapıya gidiyorum.
kapıya gidelim.
Kapıya gidiyorum ben.
Dönmeye devam ediyoruz.
Tamam ben Berent'e yaklaşıyorum.
Dönüyoruz. Dönme dolap var. Aa delirdi. Bu sefer vuracak. Palete düşeceğim. Aa, düşemedim ya. Düşemedim. Düşemedim.
C
Tamam ben
Tam sorun değil,
şırınganı
Berent'in yakınındayım.
heal'lansanıza. Ben şırınga bastım.
bassana.
Bastım bastım.
Tamam.
Siz şey
Ben de
Nisis de, Nisis de
yapın.
bastım.
bastı.
Ben de bastım.
Bana mı geliyor bilmiyorum.
Şimdi abi bende For the People var.
Bana bilgi verin.
Ha.
Hook takasına ben girmeyeceğim ki canım sonrasına başka bir şey anladım.
Düşeni kaldır.
Evet.
Anladım kanka, anladım.
<laughs> İptal oldu arkadaşlar plan.
Gel heal'layayım seni gel.
Ee, biz nerede olduğumu söyleyin.
Arkadaşlar plan iptal.
Benim, ben tam göremiyorum şu an.
Kanka bur gel gel Oğuzhan.
Berent C sana da sallıyor.
Oğuzhan.
Büyük bina tarafından baltalıyor galiba. Öyle görüyorum buradan.
Berent koş direkt buradan.
Aha çok güzel.
Geldi bize, bize geldi.
Dağa gel, dağa gel. Berent dağa gel, dağa gel.
Dün gördü bizi ya
Daha gelemez oradan zaten geliyor.
Daha gelemiyorum.
zaten.
Oradan blokluyor beni şu an. Ay yalandan mutlu bana.
Tamam. Berent arayı açma çok. Palette,
Heyecan yaptı çar.
Tamam.
palette düştüm. Palet.
Tamam tamam bir reset alalım.
Tamam tamam önemli değil.
Boş ver biraz.
Düşmen daha iyi.
Tamam sorun değil. Gel Berent.
Kapıların hepsini fullleyelim ha. Aynen beni bir evleyin.
Sen fulle, ben şu kapıyı da açayım.
Hemen.
Deneyeceksek
E, hook'ta kapılara
For the people var.
oradan
uzak şu an.
Bak benim güvendiğim şey for the people.
o tarafa doğru kaçmayacak düşecek olan kişi. For the People var da kaldırdığım adama ne vurabilir?
Ee, şeye gidiyor. Tekli kişi atıyor. Kapıya atıyor kapıya.
Oğuzhan dikkat et.
O hook'u alabilirsiniz.
Evet sola doğru ilerledi.
Hook'u, hook'u alabilirsiniz.
Diyorum.
Hook'u alabilirsiniz. Hook'u alabilirsiniz bende.
Evet, ben hook'u almaya gidiyor. Ben ben yanındayım senin şu an.
Aa balta sallıyor başka bir yere. Döndü, hook'a döndü.
Ben boş bomboş bir balta attı.
Hook'a döndü. Hook'a döndü. Hook'a döndü.
Büyük binanın içinden geliyor hook'a doğru.
Kaçıyor,
Aç kapıyı.
Tamam.
yaklaşıyor buraya doğru.
Buldu.
C kapıya doğru yakın düş.
Gelecek de ben takaslarsam beni öldürecek.
C git kapıya.
Takasa girdim.
Kapıya git, kapıya git.
Takasa girdim. Takasa girdim.
Ah ya.
Sağ olun.
Tamam okey.
Tamam yapsın, sıkıntı yok. Yine reset alacağız. Gel Nisnis.
Git.
Nisis gel sen de.
Ee, geliyorum da
Neyse vurmayacak.
Ben C'yi kaldırmayı deneyeceğim.
bana vurmuyor.
Bizimkilere gitmen lazım.
Tamam
Bizimkilere
Ha, ben de öyle yapıyorum şu an.
C'yi kaldırıyorum.
gitmen lazım.
Nisnis'e geldim ben de. Ben de geldim Nisnis'e, şeye, C'ye.
Ben düşeceğim.
Kapılara
Tamam.
Oysa
yaklaşmamız lazım.
Gel evet.
kanka çok kötü
Blok koruyacağım.
Hop.
dört kill vereceğiz.
Az siktir ya, edemedim ben.
Eyvah eyvah.
Nerede?
Yetişebilir mi?
O düşer mi?
Yok ya, daha fazlasını vereceğiz burada. Bence üç kişi çıkabiliyorsanız çıkın.
Vereceğiz vereceğiz. Yok. Yok yok alırız.
Aa C sana geldi.
Alacağız ya bir şekilde.
Ee, neredesiniz? Neredesiniz? Söyleyin iyileşeyim.
Berent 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 Berent.
Sürmeyi bırak da kas kanka.
Aynı yerdeyiz.
Senin, senin asıldığın yerdeyiz hala.
Aynı yerdeyiz. Senin asıldığın yerde aynı yerdeyiz.
O seni revliyorum, o seni revliyorum ben.
Ne ben siktim. Ben siktim, beni vuramadı.
Aa C C Berent geliyor. Berent geliyor. Berent geliyor.
Bıraktı beni.
Görüyorum, görüyorum ya. Sıkıntı yok.
Tamam durdum.
Dur dur.
Balta alıyor.
Kaldırayım seni, bekle kaldırayım.
Al, al gelmiyor lan.
Görmedi seni. Görmüyor. Gör,
Koş.
Oğlum enayi lan.
koş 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 yürü, devam et devam et.
Koş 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 iyisiniz.
Kapıya doğru düşelim.
Tamam biz ilk kapıdayız, ilk kapıdayız, ilk kapıdayız. İlk kapıdayız şu an.
Lisese salladı.
Koruyorum ben hem.
Bana değil ya, ben sizinleyim.
Geç geç arkama geç.
Ve C solundaki kapıda.
Ben, ben Nisis'i koruyorum şu an.
Balans koydum ben, balans koydum.
Bu kapıya bir dokunsun acil.
Çok iyi.
Tamam, yalandan attı. Açın kapıyı.
Açıldı bura, açıldı. Yapıştım
C safe
Dokunuyorum.
buraya.
misin? Açın açın açın.
Buradayım buradayım.
Evet evet hepimiz kapıdayız.
Helal lan.
Tamam, ben önde duruyorum.
<laughs> Çok iyi çıktık.
O adam hata yaptı bu arada ya.
Tamam, yedim de. Tamam.
Adam hata yaptı, evet.
Aynen.
Adam hata yapmasa.
O seni bulamadı bir türlü.
<laughs> Gelin gelin.
Evet.
İyiydi ya, çok
<laughs> İnşallah öyle.
<laughs> Ya biraz daha puana ihtiyacım vardı da arkadaşlar.
<laughs> yüz otuz üç K bir pip aldım. Bakayım neler almış.
Güzeldi.
Ha, on full aura almış herif ya.
Ha bu ne?
Bence seni kaybetti.
Evet evet belliydi.
O yüzden çok iyi.
Orada bir şey oldu kanka. C'yi aldık ya yerden.
Aynen.
Hı hı.
Sonra seni düşürdü, yeri mi unuttu?
Kanka.
Ne yaptı anlamadım yani.
Hayır şöyle
Ben
Balta alıp.
yaptı.
süründüğüm için kafası karıştı galiba.
Bakın. O seni düşürdü, o sen süründü. Daha sonra adam bana devam etti orada. Ben spota girdim. Spotta mind game atıp uzaklaştım. Zigol'dan zıpladım. Öyle yapınca tam o sene döndü. O seni bulamadı şeyde.
Adam bu arada full aura build'i yapmış ya.
Enti.
İlk yerde bulamadı.
Güzel hadi next game.
Evet belliydi zaten.
Düzgün bir katil gelsin bu sefer. Ne olur. Map güzel bu arada. Map iyi.
Bence de map'i.
Bence de bizden.
Hep çirkin ya.
Aa Billy.
Aha o geldi. Bili bili
Aha.
Bir, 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 bir kuş geldi gerçekten.
bir kuş geldi.
Ağzımın içine geldi.
Hadi
Gelmedi.
Nasıl yalana bak kanka. Billy bende.
<laughs> Vurmasın, deliririz gitmesin.
Lan vuracak. Allah kahretsin, az daha vuruyordu.
Nerede? Ne oluyor?
Orta jene oturuyorum.
Deliverance gitmesin harbiden.
Direkt kulübenin orada.
Ha, Ruin'i var, Ruin'i var.
Evet.
Ruin'i var.
Sinirli, çok sinirli bir Billy bu. Gözü dönmüş bu Billy'nin.
Aşağı baksın. Main'in aşağısına baksın biri.
Lan kapıyı bloklama Billy Billy. Yapma.
<laughs> Yapma. <laughs>
<laughs> Yapma
Yapma.
Ah lan.
Aa, bağırtma mı? Ne oluyor kanka?
Bu kadar kanka.
Evet var. Masajı şeyi var. Benim perki ya.
Ruin'i, Ruin'i
Bulaşıcı
Eee,
bulmamız lazım kanka.
dehşet. Ruin bence ya main'in altında ya C'nin asıldığı binanın altında.
denemesi mi?
Hile var!
Genelde. Ne oluyor oğlum?
Ben alacağım.
<laughs> Ne bağırıyor bu salak ya?
Kanka ya.
Hile var! Bak ya, böyle bir şey yok ama kanka.
Oo bak bir şey
Böyle bir şey
İyi mi oynuyor?
diyeceğim kanka.
İyi mi oynuyor?
yok kanka.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ya iyi oynuyor derken kanka şeye gittim.
Hayır iyi falan oynamıyor. beş bin saati var Beren'in, yere düştü direkt.
Adam e, köşeye saklandım. Yani herhalde aura okuması var. Çünkü beni nasıl buldu anlamadım ya. Sonra da Dead Zone'da kaldım. Vurdu direkt.
İyi oldu ya.
Bana geldi. Ben kulübeye gidiyorum. Kulübede bununla oynarım herhalde.
Direkt auramı görür gibi geldi bu arada bana ya. Bence bir şey olabilir yani.
Vardır belki barbeküsü ya.
Haberiniz olsun yani.
Barbekü o kadar uzun çalışmaz kanka.
Oo. Pencereyi tutmak istedi.
Ben alacağım.
Azılı.
Tamam ben Jen'e gidiyorum. Kanka blok atıyor kapılara, sen haberin olsun.
Eee, orada değil de en sağ tarafta.
Evet pencereye de bana da pencereye attı.
Berent'in yanında bir gen var. Onu otur.
Ben kulübede oynuyorum hala.
Geliyor.
Hayır ben bir Jen'e oturdum.
Bıraktı, beni bıraktı, beni bıraktı.
Tamam. Eee,
Gel gel.
Main'in main'in
Hızlı
ben yaptım da
altına bakan oldu mu hiç?
gen hızlı gen.
Totem için nerelere baktınız?
bana geliyor. Beni saldı.
İyi paletleri ya.
Boş.
Ne kadar takılırsan şu an o kadar iyi.
Boş kanka boş. Boş ki yol boş. Boş kanka.
Ah be.
Bomboş yani. Map'in ortası bomboş.
Benim jenim bitti. Ben toteme bakmaya gideceğim artık.
Buldum totemini buldum.
Kanka ben o genlere gidemem artık.
Totemini buldum. Binada. Binada totem.
Tamam.
Ee, Thrill of the Hunt'ı var bu arada.
O o kadarlık.
Ak
Abo Divor'u var o zaman.
O zaman o zaman Devour da olabilir.
O sen Divor'u var.
Evet ben main'in altına iniyorum.
O sen Divor'u var. Yüzde yüz var. Benden sonra çünkü geri dönmedi o Nisa beni alırken. Divor'u var.
Tamam. Ben diğer alt katlı binanın altına bakıyorum. Burada da totem
Eee, ben de
Ben, ben şu an alınırsam Divor almayacak adam.
çıkıyor. Aha burada bir totem var. Bunu da kırıyorum. Geliyorum, belki hook'u durdurabilirim
Eee, saldı.
Dön. Beren
güvenceyle.
Beni saldı.
seni bıraktı, bıraktı.
Hook'u durdurmaya geleceğim campliyor diye.
Bakmazsa alırım.
Bence al da Devour almayacak alırsan. Al Devour almayacak.
Tamam aldım.
Peki. Tamam bende Umbra var, nice.
Döndü. Döndü döndü döndü. Kulübede paleti yok Berent C.
Lan çekil, lan çekil, lan çekil.
Ben al. Bana geldi.
Tamam okey.
Burada düz hasar yiyip hit kullanacağım.
Berent'i kaldırıyorum.
Umbra'ya doluyor benim, akıyor.
Tamam. Güzel oyalalım. Bir daha binanın içine attım kendime.
Berent'i kaldırdım.
Çık çık orta buradan çık.
Kendime şırıngayı koydum ben.
Manyak bu. Nerede bilmiyorum. Bende hala. Hala bende. Binanın üstüne attım kendime. Nis'e gidiyor da olabilir. Nis'i sana gidiyor.
Belki hani olur da ne bileyim palet mele durursan kaçarsın. Oyalayabilirsin bu.
Zaten M iki oynuyor ama ya.
Beni bağırttı ama.
Evet evet on iki oynuyor full.
Ben burada yılanlayıp hook'u hemen alacağım. Size gelecektir barbeküyle. Abi gen bitirmişiz abi.
Nasıl?
Maç çok zor.
Evet evet maç çok zor şu an.
O yüzden oturduk direkt açılsın diye burada.
Geldim. Direkt hook'u alıyorum.
Ee, m- aynen binanın içine girdi şu an. Bu yakındaydı.
Gidiyor bir yerlere.
Buraya geliyor.
Vallahi sizi
Berent,
Buraya geliyor.
bulana kadar gelecek.
Buraya geldi.
Berent bas git sen koş.
Hemen heal'layayım.
Ee, C'yi koruyabilirsin şu an.
Seni devam edeyim mi?
Great attım.
Şimdi yok şu an vazgeçme gibi.
Great attım. Great attım.
Ben zaten medkitimi harcamıştım biraz.
Çok kötü kaldım ellerinde. Çok kötü
Eyvah.
Ben de ben de aldım.
kaldım kanka ya. Yapacak hiçbir şey yok gerçekten. Burada oynamamam lazım benim.
Buraya atacak. Evet evet buraya atacak bu arada.
Yapacak hiçbir şey yok kanka. Bu maç çok zor zaten.
Deneyelim abi. üç kişi. Belki yine bir şeyler yaparız. Geldi mi? Geldi, bana geldi.
Bu Jen'i koruyor kanka. Jen hızlı diye ya.
Medkitimi harcamak istemiyorum ama şimdi harcayalım. Şu palete gitmem lazım. Giderim bence.
Jen arkandaki Jen'deyim şu an.
Güzel.
Nice. Jen'i bitiriyorum.
Bitir.
Bitirebileceğim mi? Bakayım görmemesi lazım.
Ha, dönüyor galiba sana.
Evet. Tamam görmedi beni görmedi.
Ben de hala.
Bitiriyorum Jen'i. Nice.
Ne yapıyor oğlum, manyak ya. Denediği şeylere bak.
Ay hissetti.
E, main'in altına yaptınız mı?
Jen'i yaptım hissetti.
Yine bana geldi. Sana döndü. Ben de. Fakeliyor ya.
Bitirdim. Tamam sıkıntı yok.
Hareketler deniyor kanka.
Tuhaf tuhaf hareketler denediği için harbiden Jen'i bitirebildim orada. Güzel bir tane daha bitiriyorum.
Şurada.
Şeke gideceğim.
A-
Kazanırsınız bu arada ama spot kalmamaya başlayacak o sen.
Ambulansta bir tane var.
Çok güzel.
Ee,
Main'e gireceğim. Main'e gireceğim.
gir gir.
Shack'te yok.
Sağda mı solda mı acaba?
Nice.
Buradaymış. Bence geri dönüp aşağı atlayacak. Kırmayacak.
E, alt katı olan bir binaya girdi.
Ya senin ciğerini biliyorum. Ciğerini köpek.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi.
Dışarıdayım.
O sende hala devam edin. Çok iyi oyalıyor şu an. Bayağı açtı bence etrafı.
Bıraktı galiba. Bıraktı.
Bıraktı.
Hayır ben hala hala bende
Nereye doğru attı?
Hayır o sende.
bendeymiş, benim önüme çıkmış. Ne oldu, inat mı ettin?
Berent bir jene oturtsa
Ben de canı bildim şu an.
Berat'ta galiba.
Oturdun galiba.
Bot yok.
Bana doğru geldi. Ben kalp atışı
Eee,
Nisa'yı buldu.
duyuyorum.
bende, bende. Bende, bende o.
Sende mi?
Hayır Nisa'da.
Eyvah.
Evet evet ortada şu an. Aynen ortada.
Nisa düz gitme.
Tam ortada onu kovalıyor şu an arabanın etrafında.
Çok iyisin.
Arabanın etrafındayken bu araba mı?
Evet, sana geldi, sana geldi, sana geldi.
Nasıl geleceğim oraya? Diğer taraftan dolaşmalıyım.
Eee, git.
Dönme. Allah.
Ne yapıyor oğlum bu?
Helal lan Nisnis. Yapma.
Geldim Berent.
Helal.
Ne oluyor ya?
Yapma. Çok iyisin.
Ne korku filmi gibi kanka benim ekranım.
Aşkım bir dur, dur.
<laughs> Önünden
Heyecanlandım, dur.
<laughs> Bana dönecek.
deli geçti, deli geçti.
Dönmedi. Eyvah.
Oha! Maraz oldu.
Kanka iyi oynuyor bu arada.
İyi oynuyor, iyi oynuyor köpek.
Gerçekten iyi oynuyor.
Berent uza.
Geliyor sana.
Ben This is for the People'a kaldıracağım. Direkt. Zaten testere vuruyor herkese.
Evet.
Ne yapıyorsun lan?
Nasıl geldi sana o kırmızı ışık ya oradan? Eyvah. Eyvah, Allah'tan palete kilitlendi.
Neyse zaten tek yiyecekti.
M bir oynayacak. M bir oynayacak.
Seni koruyacağım, ben seni koruyacağım. Aa, koruyamadım.
Yo yo benim hakkım var oğlum.
Oh bitti oyun.
Sen niye koruyorsun?
Bitti oyun. Oh iki.
Ha, şırınga mı bastın?
Ambre vardır.
Üçüncü de gelsin.
Evet, şuna bastım, seni alırsa aldı aynen.
Aa fark etti. Fark etti şırıngayı. Ben binanın altına gireceğim, sen dümdüz koş. Tamam.
Tamam. Okay, okay, sen girebilirsin, sorun değil.
Girdim. Benle gel. Gel emin değilim.
Bende.
Ben jeneratöre devam edebilir miyim?
Eee, ne yapıyor şu an bilmiyorum. Beni saldı galiba, aşağı iniyor.
Aşağı mı iniyor?
Galiba.
Önüne çıkmaz.
Manyak ya.
Bende değil çünkü.
Aha geldi bende. Oynuyor, benle oynuyor. Öyle bir öyle bir şey yok. Onu da yapma. Otur bakayım Caner belki.
Decision var belki atabilir.
Evet de nereden geldiğini bilmiyorum lavuğun. Abuk abuk hareketler yapıyor. Baksana. <laughs> Ne işin var orada?
Oğlum harbi çok garip oynuyor main'i ya.
Bak ya.
Buradayım.
Oraya içeri girecek ha yani istese. Öyle hayalleri var. Yine öbür
Delikten atlayacak.
Evet yine direkten geliyor.
taraftan aşağı atlayacak, evet.
Aynen.
Manyak ya.
Bayağı zaman kaybetti bu arada. Böyle manyak manyak hareketler yapıyor.
Önüme çıkmasın da.
Eee, saldı mı?
Önden geliyor bak, oradan geliyor gördün.
Aha. Gördüm gördüm. Hayır hayır salmadı.
Hayır devam etsin. Eyvah.
Hiçbir şey yok.
Abo çok kötü kaldın. Allah'tan litin var.
Nice lit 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 çok iyi.
Şurada palete yetişirsem.
Lit olmasa var ya bayıltacaktı. Yetiştim bence. Vuramaz.
Korkuyorum hala önden gelecek diye, biliyor musunuz?
<laughs>
Öyle bir manyak çünkü. Şurada paletim var devrik. Beni burada öldüre... Aa, devrik değil.
Ay, devrek yokmuş gibi kanka.
Devrik olamaz ki ama onu kırmak zorundaydı çıkmak için.
Yok.
Ah be sen.
Hadi be.
Nis nis sen
Ah be.
Bayağı oyaladı bu arada ya.
takımın...
Enti enti. Çok iyiydi.
Yaşasın ya.
Güzeldi. Güzel maçtı. Kaybetmemize rağmen çok iyiydi.
Kanka sıkıntı ne oldu biliyor musun? Oyunun başında adam sağ tıkı açtı ve direkt benim önümde bitti ya. O çok sıkıntı oldu.
Evet. Deliverance'ın gitti. Bir şeyler oldu.
Çok görmeliydi ya.
Deliverance gitti. Tünel yedim.
Varmış bu arada kanka dediğim gibi bak.
Bak barbeküsü de varmış da Allah'tan Devour yokmuş.
Diğeri falan. Evet.
Neyse iyi de. Hadi üçüncü maça let's go. Aha! Main, main map'im geldi abi. Macmillan geldi.
O geldi.
Sonunda. O geldi, o geldi, o geldi, o geldi.
O geldi.
Ben main'e gidiyorum bu arada direkt. Direkt olarak main'e
Kanka direkt
Direkt oturdum bir jene, jenim
gidiyorum.
Eee,
de doldu.
kovalandığın gibi koşarsın oraya.
shack'teyim ben.
Ben de main yakınlarında bir yerde oturuyorum.
Eee, buba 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 buba.
Harbi mi?
Yemin et.
Abi oh
Aa bu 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 koşuyor.
Evet.
be, oh be.
Hem de beyefendi.
Ya beni buldu yine ya.
<laughs> Yine beni buldu.
Kanka kravatı var beyefendi.
C, C paratoner gibi ama her şeyi üzerine çekiyor mu?
Kravatı var.
Oğlum bana geliyor.
Hayır beni bıraktı. Beni
Bana geldi.
Hadi o kadar.
bıraktı, o seni topladı.
Ne Melino diye mutlu oluyoruz hadi.
Aha arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinize, hepinizi, hepinizi çok seviyorum.
Hayır hayır hayır, spot var orada, boş yapma.
Hepinizi çok seviyorum.
Kanka orada spot var, boş boş konuşma.
Kanka ama sonuç olarak öleceğim bu maç. Valla beni yakalayamayacağı için.
Delirme de ölmez.
Ben, ben devireceğim her şeyi. Ne yapıyorsa yapsın.
Devir devir, ye ye her şeyi ye.
Zaten videodan önce öyle anlaşmadık mı?
Her şeyi yiyeceğim.
Sen her şeyi devirecektin biz.
<laughs> Boş yapma.
Videoya content çıkacaktı.
Evet, biz ölecektik hani Dead Zone'larda.
Ee, şuradan
Öleceksiniz.
Ben aynen
Aynen.
koşalım.
aynen. Ben yapacaktım.
Yetişeyim. Palet arasına düştüm Berent. Neredesin?
Baba geliyor. O geliyor.
Gel gel gel. Şıngır şıngır gel. Ne yapıyorsun?
Baba geldi şıngır şıngır.
Kendini çok belli ettin.
Delirdi.
Delirdi, o da delirdi.
Ya sıkıntı yok.
Kırmızı eklentisi var. Kırmızı eklentisi var.
Delikanlı.
Kırmızı eklentisi var. C de burada, gidebilirsin.
Ya onda kırmızı eklense bizde de yürek var ya.
Hasar yiyip gidebilirsin.
Git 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 sen git.
Yürek. Aa bomba bozulur.
Git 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 git.
Berent git.
Git git git.
Adamlık, mertlik bozuldu arkadaşlar.
<laughs> Artık bozuldu, git git.
Bozulu var babanın.
Git artık buradan ne olur. C sana güveniyorum kardeşim.
Baba.
C beni kaldırabilir misin acaba C?
Kaldırırım, adam hala oraya fast atıyor kanka.
Dead Zone'da kaldım, ölüyorum arkadaşlar.
Gel burada palet var Berat, koş.
Palete gel, gel palete düş,
Palet bozulur, bozulur.
Uza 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 uza
palete düş, düş düş palete düş.
Ha, tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
uza. Düşme düşme düşme, koş.
Baba oynadı ya. Baba burayı topladı.
Baba oynadı.
Şıngır şıngır koşuyor.
C bana bir saniye bir dokunsana.
Geri geldi.
C bana bir saniye bir dokun. Gitmeden. Tamam git şimdi, git şimdi.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölmedim ya.
Palete düştü. Tamam ölmedi.
Yattın mı aşağıya sanki sen?
<laughs> Birazdan map tutluk olduğu
Hadi oğlum.
Sinirlendi.
zaman ne yapacağız acaba biz bu katile karşı?
Berat çok sinirlendi.
O sen palet, o sen paletler harcama ama kızmayacaksın değil mi videodan sonra bana?
<laughs> Bağıracağız yine, diğer videoyu almayacağım. <laughs>
Deli geliyor kanka, deli geliyor, deli. Bitmiyor mu kanka bu testere? Puh.
Aa, kötü
Palette değil.
Ama paleti harcamadım arkadaşlar gördüğünüz için.
oynadığın için, kötü oynadığın için.
Gördüğünüz gibi.
Adamlık gitti. Erkeklik gitti.
Abi benim burada tuttuk ya.
O sencim bura, bur, üç tane, üç tane palet var.
Ben bu jeneratörü yapmak istemiyorum ya.
Bak kafa sallıyor bana. Bana delirdi.
Aha.
O face camp yiyorum ben.
<laughs> Ha öyleli.
Yemezsin ki, yapamaz.
Kafa sallıyor.
Doluyor değil mi?
Aa, kafa sallıyor.
Doluyor değil mi? Doluyor değil mi?
Çok kudurdu, evet evet.
Challenge'ımız seni
Evet.
Evet muhtemelen öyle olacak.
çıkarmak oldu artık şimdi. Üçümüz öleceğiz.
<laughs>
Sen çıkacaksın ama.
Evet ben kafa sallayacağım oyunun sonunda ona.
Şimdi ben bir göstereceğim ona, bir parmak atayım.
<laughs> Heyecanlansın diye mi?
Burada hemen jene oturabilirsin bence.
Tam nerede kolum açılır acaba ya? K'nin biraz altında mı açılır?
Nerede adam? Adam nerede oğlum? Lan iki düşü mü var?
Arkamda duruyor kanka. Arkamda duruyor.
Baba
Bence atla.
Atlıyorum.
atlayabilirsin artık.
Gel. Gel diyorum, bak bak hayır diyor, hayır diyor Berat.
Atla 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 atla. Berat atla.
Atla atla artık, atlaman lazım. Bak bak önden açıyor, önden açıyor şeyi.
Delirdi delirdi delirdi.
Kanka devam edecek seni, düşürecek bu
Önden önden aşağı aşağı geliyor.
<laughs> Aha.
arada. Düşürecek seni bu arada.
Decisive win var. Decisive win var.
Sonra bana devam edecek.
Sıkıntı yok. Abi ben for the people basmaya geliyorum Berent'e.
Bak bak sonra bana devam edecek dedim bak.
C ölme, düşme. Yeterli.
Yok yok düşmem.
Kalk kardeşim.
Size geliyor.
Hadi yürü eyvallah.
Size geliyor.
Abi
Size geliyor.
Deli geliyor, deli geliyor.
delirdi, delirdi, delirdi. Berent ayrıl benden!
Tamam sola döneceğim ben, sola döneceğim. Hı.
Bu palet bir devirmiş. Abi nefret ediyor senden Berent. O kadar nefret ediyor ki anlatamam.
Bana gülüyor.
Ben Berent'in etrafına gidiyorum.
Berent palete düşebilirsin düşeceksen.
Tamam ben şurada biraz döneyim kanka.
Dön düş.
Burada da palet var Berent. Bu, bu, bu taşların arasında da var
Gel gel gel.
Allah aşkına dön palete düş.
palet. Beni gör. Burada da palet var. Şurada. <laughs>
Şimdi palete düşeceğim gibi. Şimdi palete
Düş bakalım.
Düşemedi kanka.
düşüyorum gibi. Evet düştüm. Güzel.
Geri geri biraz geri gel.
Hem Ambrem var.
Beni gördü mü o?
Diğer tarafta da ben varım
Kanka beni
Hem Ambrem var hem
C.
görmüş.
Decisive'im var. Tamam. Decisive'im bitti. Ambrem devam ediyor şu an.
Aha. C B paleti ele verdi.
Tamam C palete verdi.
Doldur doldur doldur.
E, Adre gelecek.
Öyle bir şey yok amına koyayım.
Ay, <laughs> doldu doldu öyle.
Doldur mu?
<laughs>
A- Adre gelecek.
Doldurdum kanks.
Doldu.
Verme Adre'yi. Adre'yi verme.
Hadi verme, evet dur. Ben şırıngamı bastım.
Bak.
Ne yapacağız? Nasıl, bu saatten sonra nasıl olacak?
Abi Berent'i alacağız. Adre'yi vereceğiz. Berent uçmaya başlayacak. Ama sana bir şey diyeyim mi? Buna hook trade imkanı yok.
Ama Berent'i kötü bir yere, evine götürüyor gibi Berent sanki.
Giremez ya.
Lan düşeyim ya.
Aşağı gidememesi lazım.
Ne olur ya. doksan sekiz falan gibi bir şeydi. Puh.
Eyvah eyvah.
Ay inşallah bekler kanka bu arada
Aa.
Kanka dur kandırsana.
ya.
O sen kandıralım.
Bekliyor.
O sen kandıralım. Kandıralım.
Nasıl kandıracağız?
Doluyor mu? Dolduruyor mu? Oğlum Berent nasıl alacağız buradan?
Doluyor mu Berent?
Yapma gel gel.
Var mı şeyi,
Şu an,
Kafa sallıyor.
facecam'ları?
şu an, şu an, şu an dolmadı daha hiç.
Yapma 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 gel gel.
Altımda var ama dolmuyor.
Abi biz, biz buradayız diye dolmuyor olabilir. Bir şey diyeceğim.
Kanka iletişim kurmaya çalışıyorum. Bak dur iletişim kuruyorum onunla. Kafa sallıyor bak. Hayır.
E, bir uzaklaşsanız belki dolar.
Kanka ben bir ben bir
Hayır o sen ne yaptın?
C dolaptayım.
O sen.
<laughs> Hook'u durdurdum C.
Tamam dur.
Aa çarptı, çekil.
Ama.
Bekle bekle bekle.
Al al al.
Şimdi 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 şimdi.
Hayır. Berat koş.
Ben öldüm ben öldüm, sıkıntı yok Berent kaç.
Berat koş.
Kaç kaç kardeşim kaç. Git buralardan.
<laughs>
Git lan git, Allah'ın belası, senin yüzünden oldu her şey.
Yürü yürü yürü.
<laughs> Tamam arkadaşlar, görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sizi sevdiğimi her zaman hatırlayın.
Ya şimdi kanka kötü olan ne biliyor musun? Şimdi sorun şu, videoyu kapatacağız kanka, ağzına geleni sayacak beni niye bıraktınız base'de falan diye.
Ya çok iyi oldu. Eyvallah. Evet, evet ya. Bana çok güzel kanka.
Biz
<laughs> Video bittikten sonra hesaplaşacağız.
Ben bir daha videoya giremeyeceğim.
Gidin siz bir çıkın bir, ben
Olmayacağım.
O sen bir şey diyeceğim.
görüşürüz.
O sen beni dinle. Seni almaya geleceğim. Benim Deliverance'ım var.
Ee?
Beni atacak, Deliverance atlayıp çıkacağım direkt.
Aa, çok mantıklı. Hadi yapalım.
Bekle.
Beren sen
Atlayacak.
Evet kapı burada burada.
ölürsen ama bir sonraki videoyu yoksun, haberin olsun.
Açtım orayı da aç.
Senin ölme şansın yok.
Ya rahatta kalsana sen ya.
<laughs> C sen yine benim yaptığımı yap.
Ben ölmem ya. Geldim baba geldim. Oğlum kapı.
Dolaba gir.
Berent bir göster. Berent bir göster. Balans atacağım içeri.
Böyle kafa sallayacağım böyle. <laughs> O delirdi.
Dolaba dolaba dolaba. Berent Berent yakın dur. Abi C'yi al, alsana kanka C'yi.
Yakınım da kanka.
C'yi alsana C'yi. Bizi beni bırak.
Kanka ne yapıyor? Korkutuyor.
Sen beni aldı almadan nasıl Deliverance aktifleştireceksin C?
Aktif oğlum şu an.
Var ki aktif.
Aktif şu an.
Ha aktif mi şu an? Aha.
Alması lazım diye.
Aa.
Almıyor mu?
Bir tane daha vurursa C'ye.
Almıyor kanka, yemiyor gibi.
Bak C'ye bir tane daha vurdu da beni al Berent. Berent.
İyi.
Kanka alayım da.
Helal.
<laughs> Nefes.
Hayır.
Hayır öldük, hepimiz öldük.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yaşasın.
İç içe giriyoruz, iç içe giriyoruz.
Durun kurtaracağım.
Hayır
Hepimizi
Yaşasın.
hayır dur, iç içe giriyoruz.
kurtaracağım.
Aa, Umbra var, Umbra.
Durun. Hepimizi kurtaracağım. Hepimizi kurtaracağım.
İç içe gir, iç içe gir.
Dayan.
Aa, hepimizi kurtaracak o da var.
Seni alsın, Nis seni alsın, Nis seni alsın.
Aha aldı.
Nice, Ambra var.
Dur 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 sonuncuda.
Ambra var, kalkıyorum bekle.
Sonuncuda dur.
Berent'i alırsa ama bitecek. Her şey. Aha kafa sallıyor kanka. Aha.
Tamam o kalktı, atladı, atladı.
Atladı aldı.
İn.
Baba.
Berent.
Bekle kalkacağım, bekle.
Ne oluyor?
Ne yap?
Aha cızdı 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 çabuk.
Berat.
Çabuk kalk kalk cızdı
Berat.
Kaldırdı baba gidiyor.
kalk.
Çıkın. Gidin gidin
Kaldır.
Çık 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 çık.
gidin gidin çıkın.
Kanka kaçın.
Berat'ı bulamadım.
Delirdi beni bırakma.
Tamam çıkın iki kişi çıkın.
Allah kahretsin kanka ya.
Arıyor arıyor sizi arıyor. Berat bir Ambra daha gelir mi?
Bizi arasından yokum. Buraya kadardı.
Güzeldi ya. Çok keyifliydi.
Bekle bekle ben kalkarsam Ambra'yla. Allah rızası için Ambra'ya çalışsın artık kanka.
Berat çalışacak kanka. Allah rızası için çalışsın diyor bir de.
Kalktın ya oğlum, kaç defa kalkacaksın, salak mısın sen?
Kanka duydun mu?
Ben kalkmadım oğlum az önce.
Allah rızası için.
Az önce kalkmadım.
Nasıl kalkmadın?
Nasıl kalkmadın oğlum?
Kalktın mı lan?
Lan kalktın ya oğlum.
Az önce ne koyayım ya?
<laughs>
Puh, böyle oyuna sokayım kanka ya.
Kanka.
Ben kalkmışım ya, ben haberim yok. Beni niye almıyor kanka bu arada?
Kim aldı kanka bizi hook'tan ya, sen kalktın ya.
Kanka. Kanka bir de şey diyor bir de kanka. İnşallah çalışır falan yapıyor.
<laughs> Bekle dur, şimdi biz bir plan daha var. B planı, C planı, D planı herhalde bu kaçıncı
Ha, ha öyle mi?
Ya o
plan
Beni alacak alacak.
dört verene kadar
bilmiyorum.
Beni aldı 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 beni aldı.
aldı aldı tamam.
Bitti
Şimdi şimdi şimdi.
Aldı aldı.
plan, bitti plan, bitti plan, bitti plan, bitti.
Çıkın çıkın çıkın.
Oo.
Şey, bir game over, game over.
Plan dışarı çıkmaktı zaten.
Oğlum C'nin C'nin dolap beni alıp buraya asmadı bile bu arada kanka.
Lan ne yapıyorsun Wigglesworth'un? Sana more atacak kanka. More atacak sana Berat.
Evet evet bana mor atıyor.
Berat de more atıyor.
Berent sürün. Sürün Berent.
Sürünüyorum kanka.
Berat'i şu an kafaya tokmağı vurdu kanka.
Kanka bu arada o, şeyin C'nin normal hiç de düş.
Vurdu mu? Sürünüyor.
<laughs>
<laughs> Sürünüyor.
Çok mutlu olduk kanka. Bu arada bu adama bu hazzı verdik ya.
Oh. Çok güzeldi ama ya. Bayağı iyiydi bu arada.
C'nin direkt şey olmaz, dolaptan alınması lazımdı kanka bir şekilde.
Keyifliydi evet ya.
Yani mantıklı.
Evet ya, bizim planımızın tersini yaptı şerefsiz.
Almadı ki. Almadı.
Evet.
Bu ne kanka, Rus gülüşü attı ya.
G G's. G G's yapacak bir şey yok ya.
Ya ne
Gel yürü ya.
Heh, global dilini konuşuyor kanka yine.
yazıyorsun kanka? Zoar otuz üç YouTube.
<laughs>
Zoar otuz üç YouTube. Zoar otuz üç YouTube.
Çok iyiydi bu arada. Billy maçı da çok güzeldi.
Adam.
Bu videoda hiç kaçamadık. Ben öldüm iki maç muhtemelen.
Evet.
Bir maç öldüm değil mi?
Bir, bir tane kaçtık.
Bir tane öldük, tamam, bir tane öldük. Hayır
Şimdi o zaman
Ben,
canım, ben ilkinde kaçtım.
şu Peki şu
Tamam hayır bir tane kaçtık.
ben bir daha
sonuca gelebilir miyiz?
Evet.
kalkabilseydim kanka orada sanki bir şey olabilirdi.
<laughs> Bir daha kalk.
<chuckles> Kanka sonuç şu olabilir mi peki?
Of, çok güzel. Değil.
Ee, S W F'yi böyle oynamanız lazım mı kanka? Her seferinde
Evet abi, çok güzel.
Evet.
öleceksiniz.
Çok güzeldi bu arada.
Böyle oynayıp zevk mi almanız lazım kanka?
Aynen,
Aynen.
Evet evet.
zevk almanız lazım.
Aynen öyle. Mükemmel bu arada. Harikaydı video.
Amaç buydu.
Teşekkür ederim arkadaşlar geldiğiniz için. Kapatıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bir videonun böylelikle sonuna geldik. Maçlar çok güzeldi. Amacımız kaçmaktı ama çok çılgın şeyler oldu. Siz de gördünüz yani, bayağı güzeldi. Bu build'i size anlatayım. Neden bu tarz bir build yaptığımızı. Şimdi ben anti tünelim. Ya anti tünel takım arkadaşlar herhangi bir tünel ya da camp yerse onu engellemek için varım. O yüzden Hulk için bir güvence aldım. Daha öncesinde yüklenme alıyordum ama Hulk için sizlerden birinin yorumunu gördüm ve çok daha mantıklı geldi. Evet, Hulk için tünel engellemek için bence de daha mantıklı. Hatta birçok pozisyonda da kullandık zaten. O yüzden böyle bir build'im var. Bir kişi hook'a gidiyor bizde heal'lamak için insanları. C bize zaman kazandırmak için kurtuluşu var. Diğer avantajlar zaten hepimizin aynı. Berent'in de bize eğer herhangi bir şekilde böyle slug falan yersek yıkılmazı ve oyun sonu için adrenalini var. Bu şekilde bu build'imiz var. Ara ara birkaç tane şey değiştiriyoruz ama genel anlamda bu tarz bir dizilime sahip olarak oynuyoruz. Şırıngalar zaten bedava yani hepimizde var, o yüzden takıp takıp gidiyoruz. Çok rahat ettiriyor bize maç içerisinde. Öylesine keyifli videoydu. Bu maçta doksan üç K puan, herhangi bir alamamışım. Bir herkesin belki de bu şekilde maçlar çok güzeldi. Daha fazlasını istiyorsanız mutlaka videonun altına yorum atmayı ve mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.